Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleriyle sohbet ederken onlara cimriliğin ve cömertliğin insan hayatındaki etkilerini anlatan bir kıssa aktardı. Medine'de halk arasında tanınan bir tüccar vardı. Bu adam ticarette çok başarılıydı ama oldukça cimriydi. Kimseye yardım etmez, fakirlere sadaka vermez. Hatta çalışanlarının bile hakkını tam olarak vermezdi. İnsanlar onun dükkanına gitmek istemez ama mecbur kalınca alışveriş yaparlardı. Bir gün bu tüccarın dükkanına yaşlı ve yoksul bir adam geldi. Elindeki birkaç bakır parayı uzatarak dedi ki, "Efendi, şu buğdaydan alacak kadar param var mı?" Tüccar adama küçümseyerek baktı ve gülerek, "Bu kadar parayla ancak birkaç tane buğday tanesi alabilirsin," dedi. Ardından adama hiçbir şey vermeden dükkandan kovdu. Bu olayı duyan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleriyle birlikte tüccarın dükkanına gitti. Ona şu soruyu sordu. Allah'ın sana verdiği rızkı başkalarına vermekten neden çekiniyorsun? Tüccar başını eğdi ve sessiz kaldı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözlerine devam etti. Servet insanı kurtarmaz. Ancak başkalarına yardım edenin serveti Allah katında bereketlenir. Bu olaydan kısa bir süre sonra tüccarın işleri bozulmaya başladı. İnsanlar artık onunla alışveriş yapmaz oldu. Bereketi azaldı ve ticareti eskisi gibi gitmemeye başladı. Bu duruma üzülen tüccar hatasını anlayarak fakirlere yardım etmeye, çalışanlarının hakkını tam vermeye ve ihtiyaç sahiplerine sadaka dağıtmaya başladı. Aradan birkaç ay geçtikten sonra dükkanına bereket geri geldi. Kazancı arttı, insanlar ona güvenmeye başladı. O gün anladı ki cimrilik serveti azaltır, cömertlik ise bereketi çoğaltır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu kıssayı sahabelerine anlattığında şöyle buyurdu. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Kim cömert olursa Allah da ona bol bol rızık verir. Cimrilik insanı yalnızlaştırır ve bereketi azaltır. Cömertlik insanın rızkını artırır ve Allah katında değer kazandırır. Paylaşmak serveti eksiltmez. Aksine bereketini çoğaltır. Sen de bu hikayeye destek ol. Bu videoyu izledikten sonra yapman gerekenler. Beğeni bırak, daha fazla kişinin bu kıssayı görmesini sağlamak için. Yorum yaz, cömertlik hakkında ne düşünüyorsun? Sen hiç cömert biriyle karşılaştın mı? Favorilere ekle bu kıssayı daha sonra tekrar dinlemek için. Arkadaşlarına gönder, onlar da bu kıssadan ibret alsın. Daha fazla kıssa ve ibretlik hikayeler için takip etmeyi unutma.